Başka bir kondansatör de küresel kondansatör arkadaşlar. Kondansatör çeşidi de küresel kondansatör. Bu nedir? İç içe iki tane küre. İşte iç yarıçapı A, dış yarıçapı, başka bir kalemle çizelim. Dış yarıçapı B olan iç içe iki tane küre. Tamam mı? Bunların biz sığalarını hesaplamak istiyoruz. Nihai amaç neydi? V eşittir, işte delta V eşittir nokta nokta Q denklemini elde et ve daha sonrasında Q bölü V'yi bul. C eşittir Q bölü V'yi bul. Burada arkadaşlar bizim bulmak istediğimiz, e, e, hesaplamak istediğimiz potansiyel fark şu bölgedeki elektrik alandan kaynaklanıyor değil mi? Bu bölgenin elektrik alanını nasıl buluruz? Gauss'tan bulmuştuk bu bölgenin elektrik alanını. R yarıçaplı, büyük R yarıçaplı bir kürenin dışındaki Q yüklü, dışındaki bir noktanın elektrik alanını Gauss'tan, Gauss konusuna bakarsınız, K Q bölü R kare olarak bulmuştuk. K bir bölü dört pi epsilon sıfır. O zaman burada delta V dediğimiz eksi integral iç yarıçaptan dış yarıçapa Q bölü dört pi epsilon sıfır R kare D R olmayacak mı? Sabitleri başa atalım. Eksi Q bölü dört pi epsilon sıfır integral A'dan B'ye D R bölü R kare. bir bölü R karenin integralini hepimiz biliyoruz. Eksi bir bölü R. Eksiler gitti. Q bölü dört pi epsilon sıfır bir bölü B eksi bir bölü A olacaktır değil mi? Şimdi arkadaşlar burada delta V'yi hesap ederken, daha doğrusu sığayı hesap ederken sığa her zaman ne olmalı? Pozitif. Eğer siz delta V'yi negatif hesap ettiyseniz C eşittir Q bölü V'de buranın mutlak değerini hep alın. Tamam mı? Şimdi şuranın işlemini yapalım. Buranın işlemini yapalım. Delta V eşittir. V eşittir Q bölü dört pi epsilon sıfır A eksi B bölü A çarpı B. Arkadaşlar A eksi B negatif çıktığı için mutlak değerini alıyorum. B eksi A bölü A çarpı B. Ne elde ettim? V eşittir nokta nokta Q ifadesini elde ettim. İşte V eşittir şurası çarpı Q. Buradan arkadaşlar C eşittir Q bölü V şu çıkmaz mı? dört pi epsilon sıfır A çarpı B bölü B eksi A. Bu nedir arkadaşlar bizim hesapladığımız, elde ettiğimiz sonuç? Küresel kondansatörün sığası. Küresel kondansatörün sığası. Soruya tekrar geri dönecek olursak bizden ne istiyor? Bu A ve B yerine rakamları yaz, sığasını hesapla.
C eşittir soru işareti. Ha, buradan C'yi bulabiliriz. C eşittir epsilon sıfırın değerini biliyoruz. A'nın B'nin zaten yedi santimetreye on dört santimetre vermiş. Hemen buradan arkadaşlar rakamları yerine yazarsak on beş nokta altı on üzeri eksi on iki farad. on üzeri eksi on ikinin piko yaptığını biliyoruz. on beş nokta altı piko farad olarak biz küresel kondansatörümüzün sığasını hesaplamış oluruz. Başka ne istiyor bizden? Küreler arasındaki potansiyel fark V eşittir soru işareti. E arkadaşlar C eşittir Q bölü V değil mi? Hep bizim kondansatörlerimizde. V eşittir Q bölü C. Yükü biliyor muyuz biz? Evet, soruda vermiş. dört mikrokulomb. dört çarpı on üzeri eksi altı. Sığayı biliyor muyuz? on beş nokta altı. on beş nokta altı çarpı on üzeri eksi on iki. Buradan arkadaşlar potansiyel farkımız iki virgül altı çarpı on üzeri beş volt çıkacaktır.